Efendim ee, ben bundan beş altı ay önce yine buraya ilgili program yapmıştım. O zamanlar burada şu anda boş ama gününüzü gelip görün. Tamamen burada doktorların, buradaki memurların arabaları. Efendim burada doktorların, memurların arabaları için özel park değil ki burası. Bunlar için özel tahsis edilemez burası. Şurada on beş Temmuz var. on beş Temmuz'un orada e, altında şey var. Otogar şey var. E, otoların istikamet edeceği yer var. Orada otoları on beş Temmuz'un altına çekerler otoparkı. beş lira günlük. E, en pahalı arabalar yüz elli iki yüz liralık arabalar var altında. Günlük beş lira veremiyorlar. Ayda yüz elli iki yüz lira verecekler. Bundan kaçınıyorlar. Burası kamuya ait. Burada doktorların, memurların babasının malı değil burası. Burada halkın burada oturabileceği istikamette bir mimari yapılmalı buraya. Burada o mimaride halk burada e, çoluk çocuğu buraya diyelim ki e, rahatsızlar. Muayeneye gittiler. E, kalabalıklar ama ailelerden birisi burada bekleyecek. Onlar içeride bekleyecek. E, ve bu anlamda muayene olup gelecekler. Onlar rahat edecekler. Çok acil durumda e, buraya ambulans gelecek. Buraya hasta getirecek şu bu. Fakir fukara buradan ta neredeyse e, hastaneyi fasıyı yapacaklardı. E, dolmuş ücretleri e, zaten alabildiğine pahalı şu anda. E, üç dört kişilik bir fakir fukara ailesi ta Ünye Devlet Hastanesi'ne gidemiyor. Yine sağlık ocakları iyi ki var ki sağlık ocaklarındaki doktorları, doktorları, tıbb insanlarını saygıyla anıyorum. Onlar bizim güzelliklerimiz, bizim insanlarımız, insanlara şifa dağıtan insanlar. Onlara bir şey demiyorum ama bana gücenmesinler, arabalarını buraya park etmeyecekler. Çünkü niçin park etmeyecekler? Ee, efendim kamuya ait bir yerde, senin şurada on beş Temmuz var, oraya park etsinler. Ee, bu anlamda insanlar şurada rahat etsin. Bunu Sağlık Bakanlığı'na varınca da götüreceğim bu işi. Sağlık Bakanlığı'na varınca da götüreceğim. Kendim de bizzat özel olarak Sağlık Bakanlığı'nın yanına gideceğim. Buraya o Sağlık Bakanı'nın uzmanlarını getireceğim. Buna razılar mı? Ben bu otoparkın dışında bir de şu. Şimdi şurada gördüğünüz gibi, şurada gösteriyorum size. Bakın şu ağacın köklerine. Bu ağaç yıkılmak üzere. Bunu nasıl düzeltecekler şimdi? Beton dökülerekten bu nasıl düzelecek burada? Yazık, benim ağlayasım geliyor şu ağacı. Öpüyorum ben bu ağacı. Bu ağaç bizim kardeşimiz. Bu bak bak. Yıkılıyor ya. Bu nasıl düzeleceksin şimdi burada? Amaç demek ki buradaki ağaçları yıkmak. Burayı tamamen doktorların, buradaki memurların otopark haline getirmek. Yanlış. Çok üzülüyorum bir insan olaraktan. Bunlar utanmıyorlar mı burada? Anlamıyorum ben bunları. Bir de doktor olacaksınız, memur olacaksınız. Burada gitmiş, bakın şuna. Buraya beton döktüğün zaman ne oluyor bu? Bu topraktan alacak suyunu, topraktan. Bizim anamızdan, toprak anamızdan alacak suyunu bu. Alamıyor. Buradan beri gelin buraya. Burası belli. Bakın şuna. Bu burada yıkılmış bu kardeşimiz. Yıkılmış bakın.
Bu böyle düzeltilmesi lazım. Nasıl olacak bu iş? Tamamen öldürmek istiyorlar bunları. Bak bu gitmiş buradan. Burayı betonlayacaklar. Efendim burayı betonlamakla sen ağaçları öldürüyorsun, kökleri buradan beri şöyle. Buraya beton döktüğünüz zaman bu ağaçlar buradan aldığı suyla hayat buluyorlar. Toprakla hayat buluyorlar. Toprağı bitiriyor, beton döküyor buraya. Amaç burayı tam otopark yapmak. Bu ağaçlar da yıkılsın gitsin. Doğanın, tabiatın akciğeri olan bu ağaçlarımız gitsin. Şurada gördüğünüz gibi şöyle geliyorsunuz. Burası da öyle. Buradan bunları dallarını kesmişler. Efendim bu dallarını niçin kesiyorsunuz? Bu bir daha kestiğiniz zaman buradan bir daha dal vermiyor bu. Kavak gibi budanmaz bunlar. Bakın şu ağaçlara. Bunlar kavak gibi budamışlar. Efendim bunlar böyle budanmaz. Aşağı doğru salkım olur. Olduğu zaman da insanlar altında gölgelik olur. Şuraya bir güzellik olur. Benim çocukluğumda ben Ünye'nin çocuğuyum. Şurada burası Ünye'nin en eski devlet hastanesiydi. Burada ne vardı? Bir havuz vardı. Havuz vardı etrafında. Burada ancak acil durumlarda ambulans girerdi. Şurada tedavilerini, şeylerini olurlardı, giderlerdi. Geçen günleri e, bu zamları, efendim dolmuş ücretleri e, ni ve hayat pahalılığını e, protesto etmiştim. Çıplak adam olarak. Soyunmuştum. Efendim e, soyunmuştum. Tekrar bunları da protesto etmek için yine soyunuyorum. Burada yine soyunuyorum, yine protesto ediyorum. Çıplak adam protestolarına devam ediyor. Burada da böyle soyunuyorum. Evet soyunuyorum, soyundum. Ha, uygulamayı protesto ediyorum ve gerekli mercilere demokratik hakkımı kullandım. Gerekli mercilere gideceğim. Hiç kimse yoksa devrimci demokrat, cumhuriyetçi, Atatürkçü, demokrat, e, efendime söyleyeyim muhafazakar, aklı başında muhafazakar, güzel insanlar var bu ülkede. Bu insanlar bu ülkeye sahip çıkacaklardır. Kimsenin babasının tapulu malı değil bu ülke.